Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu çekiyorum. Kuzenim bana soruları soracak. O zaman başlayalım.
Softy Diamond ya kaç yaşındasın?
Ben arkadaşlar 12 yaşındayım.
En sevdiğin Roblox oyunu?
Benim en sevdiğim Roblox oyunu Brookhaven.
En sevmediğin Roblox oyunu?
Yok ama Murder Master.
Kankan var mı? Varsa adı ne?
Beyza.
Kaç abone hedefliyorsun?
Tabii ki de olamayacağım ama 1000 abone.
Çok mu soru sordum bu kadar? Roblox Hatice Sare sorum kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
6. sınıfa gidiyorum.
Burcun ne?
İkizler.
En sevdiğin arkadaşın ne?
O da zaten Beyza.
YouTube'a ne zaman başladın?
YouTube'a 9 Mayıs.
Melike Pro abla beraber Roblox oynayalım mı?
Oynarız ama bana istek atman gerekiyor.
Bu kadar.
Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir de bu arada kuzenimin hesabına da abone olmayı unutmayın. Unicorn Nisa adı. O da hedefliyor bazı aboneler. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.